Bugünkü etkinlik MechTalks bizim için önemli bir fırsat verdi. Hem mühendisler ve tesisatçılarla beraber olma, hem de sektörün iklim krizine karşı neler yapabileceğini paylaşma imkanı tanıyor. Bu etkinlik için öncelikle teşekkür ediyorum. Türkiye'nin 2053 net sıfır hedefi var. 2053 net sıfır hedefiyle birlikte bir yeşil dönüşüm hedefi var. Bunun gerçekleşebilmesi için Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı olarak kamuyla, özel sektörle, akademi ve sivil toplum kuruluşuyla çalışmalar yapıyoruz. Birleşmiş Milletler için iklim krizi bir eşitsizlik krizi. Bununla mücadele edebilmemiz için de bizim mutlaka kimseyi geride bırakmadan 2053 hedefine mümkün olduğunca ekonomik, sosyal ve çevresel farkındalığı, dayanıklılığı artırarak varabilmemiz gerekiyor. Bu noktada enerjinin adil dönüşümü en önemli kriterlerden birisi. Enerjinin adil dönüşümü için sektörün iş ve işçi verenlerle beraber bir bütün olarak hem mevzuatla alakalı, hem teknoloji, hem finansla alakalı işbirliklerine imkan tanınması gerekiyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Ofisi ve ILO Türkiye Ofisi ile yaptığımız bir çalışmada yenilenebilir enerji çerçevesinde 300 bin istihdam imkanı olduğunu belirledik. Bu aynı zamanda gayri safi yurt içi hasılada da büyük bir artış imkanı tanıyacak. 2053 net sıfır hedefine mümkün olan en kısa zamanda emisyonlarımızı en etkin ve en hızlı bir şekilde azaltarak ilerlememiz gerekiyor. Bu çerçevede kamu, özel sektör, akademi, sivil toplum işbirliğini önemsiyoruz ve UNDP olarak, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Ofisi olarak işbirliklerine açık olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Çok teşekkürler.